Vedat abi durumu nasıl?
Henüz konuşamıyor. Söylenenlere tepki vermiyor.
Daha devirenler nerede? Sen yanına girebildin mi?
Doktorun yanındalar. Ben yanına girdim ama sorularıma tepki vermedi abim.
Ben tek girebilir miyim? Başardın Mercan. Ne kadar güçlü olduğunu gösterdin. Tamamen iyileşeceksin. Senin kendine zarar vermeyeceğini biliyorum. Sen dediklerimi anlıyor musun? Mercan, o zaman söyle. Eğer bunu sana Vedat yaptıysa elimi sık, tamam mı?
Allah kahretsin. Peki durumunda bir gelişme var mı?
Efendim Mercan Hanım konuşamıyormuş, o kadar öğrenebildim.
Tamam sen bekle.
Sakin ol. Şöyle biraz mutlu görün, mutlu görün. Gözünü aç işte. Değiştir ifadeni. Hadi.
Bunların ne işi var burada ya? Ne işiniz var be burada sizin?
Oo, her katil cinayet yerine döner dediklerinde ben seni bizim eve beklemiştim Vedat.
Ne saçmalıyorsun, ne cinayeti?
Mercan, sakin ol. Eğer bunu sana Vedat yaptıysa elimi tekrar sık. Hadi.
Sen astın.
Sen şu şeytanla sekiz yıl köşe kapmaca oyununu biraz fazla ciddiye almışsın Nefes. Hayaller, hayaller, hayaller.
Ulan bir git!
Nasıl astın lan?
Ulan sizin ne işiniz var burada? Daha ne istiyorsunuz siz bizden ha? Babamı içeri tıktığınız yetmedi. Ablam iyileştiği de gücünüze mi gitti?
Ya bir insanın öfkesi nasıl gözünü bu kadar kör edebilir? Ya gör artık. Ablan o ipe bu canavar astı.
Taktı kafayı bana. Ayrıldı ama aklı hala bende.
Ulan alırım o aklını it!
Yeter! Vedat niye assın ablamı ya? İyice saçmaladınız.
Baban Tahir'i öldürsün diye. Bak baban hapiste. Mercan da Vedat'ın astığını söyledi.
Ablam konuştu mu?
Ee, hayır. Ama elimi sıktı. Bu canavarı görünce korkudan kalp ritmi değişti.
Ya ben mahkemedeydim, herkes biliyor. Ayrıca belki senin yüzünden kendimi astım demek için elini sıkmıştır Nefes.
Yok ben bunu asacağım. Yalan sıkmaya hali kalmayacak. Gidin buradan. Yavaş!
Al karını gidin buradan Tahir Kaleli.
Nazar, bak çok pişman olacaksın. Seni daha önce uyarmıştım. Vedat manyaktır demiştim.
Eve mi devrem? Çivreye devrem. Nefes Hanım'ın verecek hesabı var.
Ne hesap verecekmişim ben merak ettim.
Ben de çok merak ediyorum Nefes.